Sana fena.
Bak bebeğim, kahvaltıda ne vardı?
Hı. Reçel vardı, e, omlet vardı, zeytin vardı, havuç vardı, salatalık vardı, domates vardı. Hmm.
Yani ekstrem bir şey alıp getirmemiş.
Bir de portakal suyu falan.
Vah vah vah. Çok basit seviyor. Çok sevmiyor seni. Çok sevse bir sürü peynir çeşidi olur bir kere. Anladın mı? Kahvaltının kalitesine bak.
Peynir yemiyor adam, peynir yemiyor.
O yemiyor diye sen de mi yemeyeceksin arkadaşım?
Yemem.
Ne yapacak evlendiğinde?
O varken aynı tabakta yemem.
Bunu ben sevmiyorum, sen de bunu yemeyeceksin mi diyecek.
Hayır, aynı tabakta rahatsız oluyorsa yemeyiz. O benim için peynirli taba e, tabaktan kahvaltı yap.
Ama kahvaltıyı sana hazırlayıp getirmişti.
Olsun, ben yine de yedim.
Hı, aferin sana.
Ben bak bak ben bir şey söyleyeyim.
Aferin, böyle inan işte, inan.
Ben sevgisine şüphe etmiyorum. Beni sevdiğini biliyorum zaten Mehtap, ondan şüphe etmiyorum.
Bana ne? Ben zaten sana seni sevmiyor falan demiyorum ki.
Sadece Mehtap böylesin bir böylesin demin de sevmiyor diyordun, yalan diyordun.
Demiyorum ki. Yaptığı kahvaltıya bak, bir peynir zeytin koymuş getirmiş. Hı.
Ben onunla bile mutlu olurum.
Hayır bilemiyorum yani, ben bir şey yaptım da tepsi tepsi. Ondan sonra bilmem ne yani, böyle her çeşit. Böyle bir sen orada masa hazırlarken neler neler getirmiştin. Halka soğan, çıtırlar falan getirmiştin.
Sen nasıl bir insansın ya?
Neler getirmiştin. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne fesatlı fişnikle uğraşıyorsun.
Sen seviyorsun bak, haklı çıkıyorum.
Seni, bak bir şey söyleyeceğim. Senin, senin bir tane hemen kocaya ihtiyacın var.
Sen haklı çıkıyorum.
Bir Mehtap'ı evlendirin.
Hayır, haklı çıkıyorum. Sen bir şey hazırlarken her şeyden koymuştun.
Ne?
O sana hiçbir şey koymamış, tamam mı?
Ne? Bak bak şimdi. Allah'ını seversen git bir tane birileriyle ilgilen.
Oho!
Gözünü seveyim. Ali Mali kim buluyorsan bir konuşma.
Hayır. Dur dur.
Benim ilişkimi, yeni barıştım ilişkimi bozacaksın.
Kızlar! Kızlar bir şey soracağım.
Sorma. Sen hiçbir şey sorma.
Hazal, Emre'ye masa hazırlarken gidip de kendi kafesinden böyle acayip yiyecekler getirip hazırlamamış mıydı?
Ya bu çok fes...
Bir sürü zengin sofra hazırlamamış mıydı?
Evet. Evet.
Hazal'a getirdiği kahvaltıda peynir bile yok.
Peynir yemiyor adam.
Adam peynir yemiyormuş, yaptığı kahvaltı küçücük bir tahtada güya sevgi gösteriyor.
Aa.
Senin sevgilinle onunki eşit değil bir kere. Sen daha çok seviyorsun işte.
Kanka, onun elinden de o kadar geliyor.
Emre seni sevmiyor.
Vallahi yine yapmış etmiş, zahmet etmiş sevgilim benim. Aşkım böceğim yapmış etmiş.
Mehtap Murat abiden ayrıldıktan sonra eski Mehtap oldu. Ee, hangi Mehtap? İlişkileri bozan Mehtap. Benim ilişkime de laf söz söylüyor ama benim bu kulağımdan giriyor, bu kulağımdan çıkıyor.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.